Malatya Ticaret ve Sanayi Odası tarafından meclis üyelerinin ve onlarca S T K başkanının kararı ve teveccühüyle İnönü Üniversitesi Karaciğer Nakli Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Sezai Yılmaz'a şeref üyeliği unvanı verildi. T S O'da düzenlenen toplantıda Yılmaz'a şeref üyeliği belgesi Başkan Sadıkoğlu tarafından takdim edildi.
En fazla karaciğer nakli yapılan hastane. Yine
doksan dokuz yıldır Malatya Ticareti ve Sanayi adına çalışmalar yürüten Malatya Ticaret ve Sanayi Odası tarafından tarihinde ilk kez şeref üyeliği unvanı verildi.
Bizim buradaki sizleri görme,
Uyguladığı başarılı karaciğer nakilleriyle Malatya'nın adını dünyada duyuran ve Malatya'nın sağlık turizmine ciddi katkılar sunan İnönü Üniversitesi Karaciğer Nakli Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Sezai Yılmaz'a şeref üyeliği unvanı verildi.
Nasıl yeşillenip de yaprak açtığı gibi insanlara can veriyorsunuz, o anlamda da böyle bir plaket.
Tüm S T K ve oda başkanlarının uzun zaman sonra ilk kez bir araya gelerek birliktelik mesajları verdiği toplantının ardından konuşan Malatya T S O Şeref Üyesi Profesör Doktor Sezai Yılmaz herkese teşekkür etti.
onur ödülünü bana takdim ettikleri için Ticaret Odası Başkanımız Oğuzhan Sadıkoğlu'nun temelinde bütün oda başkanlarına, bütün meclis üyelerine çok teşekkür ediyorum. Güzel bir gün oldu. Onlarla beraber olduk, konuştuk, tanıştık. İyi bir şey, dinamik bir örgüt olduğunu gördüm. Oğuzhan Sadıkoğlu'nun zaten bir gençliği var, dinamizmi var. Ben ümit ediyorum ki Malatya'ya çok güzel şeyler kazandırıyor, kazandıracaklar da. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum.
Turgut Özal Tıp Merkezi Başhekimi Doçent Doktor Adil Başkıran ise T S O'nun bilime de önem vermesinin kendilerini memnun ettiğini belirterek Sadıkoğlu'na teşekkür etti.
Malatya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımızın, yönetim kurulunun ve oda başkanlarının bugün onur üyesi olarak seçmiş oldukları Profesör Doktor Sezai Yılmaz'ın e, verdikleri e, onur üyeliği hediyesiyle biz de onurlandık. E, teşekkür ediyoruz kendilerine. Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı'nın bilim insanına ve bilime bu kadar değer vermesi de bizi ayrıca gururlandırdı.
Sezai Hoca'nın Malatya için bir değer olduğuna dikkat çeken Başkan Sadıkoğlu da, Profesör Doktor Sezai Yılmaz'ın Malatya'ya olan bağlılığı ve sağlık alanında yaptığı çalışmaların göz ardı edilemeyeceğini ifade etti.
Bir taraftan ekonomiyi, bir taraftan insanların iş bulma imkanının ortamını yaratmaya çalışırken şehrimize emek veren, gayret gösteren, şehir için yeri geldiği zaman fedakarlıktan kaçmayan, ekonomik değeri ne olursa olsun farklı tekliflere yeri geldiği zaman hiçbir şekilde dönüp bakmayan ama şehirli gelişmesi için burada duran bir Sezai hocamız vardı. Bizim de buradaki yönetim kurulundaki ve bugün birçok sivil toplum örgütünden başkanlarımızı da buraya davet etmek suretiyle Burada Sezai hocamızın yapmış olduğu işleri analiz ettiğimizde gerçekten Malatya'da birçok insanın hayatını kurtarmasında emek verdi ekibiyle beraber. İlk defa Ticaret Sanayi Odası'nda şeref üyesi olarak da Sayın Sezai Yılmaz hocamızı biz burada birlikte olmak suretiyle ona takdim ettik ve kendileri de bizi kırmayıp geldi. Teşekkür ediyoruz. Sivil toplum örgütleri olarak da, Ticaret Sanayi Odası olarak da her konuda onun yanındayız, yakınındayız. Her zaman da başarılarının devam edeceğine olan inancımız da tam. Kendilerine de teşekkür ediyoruz.
Başkan Sadıkoğlu, Profesör Doktor Sezai Yılmaz'la birlikte toplantıya katılan Turgut Özal Tıp Merkezi Başhekimi Doçent Doktor Adil Başkıran'a da teşekkür etti.
Hastanesinin başhekimliğine geldiği günden beri yaptığı çalışmaları görüyoruz, başarılarını da görüyoruz. Halktan aldığımız tepkiler doğrultusunda oranın daha inovatif, daha hizmet odaklı olduğunu da gözlemliyoruz. Adil Bey özellikle Malatya için hem Sezai Bey'in ekibinde olması, tecrübesi, birikimi hem de bu noktada Malatya'ya katkı gösteren, mücadele eden bir abimiz. Onun da başarılarının devamını diliyoruz.
Yapılan konuşmaların ardından T S O Başkanı Sadıkoğlu tarafından Profesör Doktor Sezai Yılmaz'a şeref üyeliği belgesiyle plaket ve hediye takdimi yapıldı.